iki bin on altı iki bin on yedi eğitim öğretim yılı sekizinci sınıf matematik Meb kazanım testlerinin video çözümlerine yirmi beşinci testimize devam ediyoruz. Eşlik ve benzerlik bir testi. İlk sorumuz diyor ki şekildeki A B C D E F düzgün altıgeninde diyor. D B, E B ve F C bunlar birer köşegendir diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan seçeneği bulacağız. A şıkkında E B D üçgeni. E B D üçgenimiz şurada bakın. Benzerdir D B C demiş. D B C üçgenine. E B D üçgeni ile D B C üçgeninin benzer olabilmesine imkan yok. Çünkü, e, burada şu kenarla şu kenar düzgün altıgen olduğu için bunlar birbirine eşit. Aynı şekilde bu da birbirine eşit. Şuralar eşit. Ancak, e, diğer kenarlar kesinlikle, e, birbirine eşit değil. Yani mesela burasıyla burayı karşılaştırdığımız zaman burayla karşılaştırabileceğimiz, e, bir kenar yok. D B E üçgeninde zaten açılara da baktığımız zaman bakın burası doksan derece, burası yüz yirmi derece. Ondan dolayı da yanlış seçenek A oluyor. İkinci sorumuzdayız. Diyor ki noktalı zeminde verilen şekil ile aşağıdakilerden hangisi eştir diyor. Şimdi buradaki şeklimizin şu şekilde kenarı saydığımız zaman üç birim, şuradaki kenarı saydığımız zaman bu da dört birim. üçe dört. üçe dört olanı arıyoruz. dörde dört demiş. O zaman A şıkkı gitti. ikiye beş demiş. B de gitti. C seçeneğinde üçe üç demiş. Bu da gitti. D'de üçe dört. Burası üç, burası da dört. Bu tutuyor. Sonra diğerlerine baktığımız zaman bakın burasıyla burası üç birimden devam ediyor. Şöyle bir çıkmış, şu şekilde gidiyor. Şu şekilde. Diğerlerinde baktığımız zaman şuradan zaten bunda burası demiştik. Şöyle iki birim gitmiş. Şu şekilde aynısı olduğunu görüyoruz. Doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Üçüncü sorumuzdayız. D E F üçgeni benzerdir L Y Z üçgeni olmak üzere D açısıyla E açısının ölçüleri birbirine eşit ve yetmiş derece demiş. Buna göre Z kaç derecedir diyor. Ee, şekil çizelim. Şekil çizerek daha rahat görebiliriz. Bir D E F üçgeni çizdim. Ve buna benzer L Y Z üçgeni şu şekilde. L, Y ve Z üçgenini çizdik. D ile E açıları birbirine eşit ve yetmişer derece diyor. Şuralar yetmiş dereceymiş. E, F'ye kaç kalır? yetmiş, yetmiş, yüz kırk, yüz seksenden çıkartırsak kırk derece. Şimdi D ile L açıları birbirine eşit. Benzerlikten D ile L açıları birbirine eşit. O zaman yetmişer derece. E ile Y açısı eşit. Şunlar eşit. Bu da yetmiş derece. F de kırk oluyor. F ile Z eşit olduğu için Z kırk oluyor. Zaten Z'yi sorduğu için doğru cevabımız da A seçeneği.
Dördüncü sorumuzdayız. Yukarıdaki şekillerden hangi ikisi birbirine benzerdir diyor. Şöyle şekil itibariyle birbirine benzer olan şekillere baktığımız zaman e, burada şu iki ile dört ve bir ile üç birbirine benzer olduğunu görebiliyoruz. E, iki ile dördü inceleyelim. iki ile dörtte şimdi şu kenar bir birim bakın. Şurası bir birim, burası üç birim. bire üç. Burada yani kaç katı? üç katı. Diğerleri de aynı olacak mı diye bakıyorum. Burası üç birim, burası sayalım bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Peki üç kat olması gerekiyordu. bire üç, üç kat var. üçe altı demiş. üç kat olması gerekiyordu. Olmamış. iki ile dört benzer değildir. bir ile üç benzer mi bakalım. iki birim, dört birim. Burası iki ve dört. Şurası üç birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş, altı birim. Şimdi ikiden dörde iki kat çıkmış. üçten altıya bu kenar da yine iki kat. Şurasıyla şurası karşılık gelecek. Şu şekilde. Köşegen bir birim. Bir köşegen var. Burası da iki köşegen gitmiş. Bu da iki katı gitmiş. Şurası bir birim. Burası iki birim. Bu da tam olarak gitmiş. Burasıyla burası bire iki kat gitmiş. Burasıyla da burası iki kat gitmiş. İki e, şeklimizin benzer olabilmesi için bütün kenar uzunluklarının aynı şekilde orantılı olması gerekiyor. Dolayısıyla bir ile üç doğru cevabımız B seçeneği benzerdir diyoruz. Beşinci sorumuzdayız. A B C üçgeni ile eştir demiş L M K üçgeni. Bu iki üçgen eş üçgenler. Şimdi eşlik verdiyse o zaman eşit olan açıları da yazabiliriz. Bakın A açısı ile L açısı birbirine eşit. Nokta dersem nokta. B ile M açıları eşitmiş. B'ye çizgi dersem M de çizgi olacak. Burası da çizgi. C ile de K açıları birbirine eşit. Çift çizgi dersem C'ye, K açısı da çift çizgi olacak. Şimdi bu eş olduğuna göre e, bu açıların karşısındaki kenarlar da birbirine eşit olmak zorunda. Bundan dolayı da noktanın karşısında ne var burada? üç x var. Burada noktanın karşısında ne var? altı var. Demek ki üç x ile altı birbirine eşit. Bundan her iki tarafı üçe bölecek olursak şu şekilde x eşittir altı bölü üçten iki. X'i bulduk. iki çıktı. ikiyi burada yerine yazacak olursam iki çarpı iki dört eksi birden üç. Burası da üç birim. Bu nerenin karşısı? Çift çizginin karşısı. Çift çizginin karşısı üç birim yaptı. A B C üçgeninin çevresini soruyor. Bunları da hepsini bulmuş olduk. Bakın noktanın karşısına bakalım bir de. Noktanın karşısı burada beş. Burada noktanın karşısı da beş oldu. Kenar uzunlukları beş. Burası altı idi. Burası da üçtü. Toplarsak altı üç daha dokuz, beş daha on dört. Doğru cevabımız C seçeneği.
Altıncı sorumuzdayız. A B C D dörtgeni bir paralel kenardır demiş. A C bu paralel kenarın köşegen olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi her zaman doğrudur diyor. Şimdi bir bu soruyu çözebilmek için şöyle bir paralel kenar çizelim. A, B, C, D paralel kenarını çizdik. A C diyor köşegen diyor. Bunun köşegeni. Bunu da çizdik. A C köşegenini de çizdik. Peki. Şimdi burada şuradaki üçgenle buradaki üçgen e, ne olacaktır? Aynı büyüklükte olacaktır. Eş olacaktır. Çünkü paralel kenarın karşılıklı kenarları birbirine eşit. Bakın şu A C de zaten ortak olan kenar olmuş oluyor. Her zaman doğru olanı e, bulmaya çalışıyoruz. Bakacağız. A B C eşittir C D A demiş. Sıralamaya bakalım. Şimdi A B ile C D birbirine eşit olması lazım diyor. A B ile C D evet birbirine eşit. B C ile C, D A, B C, B C ile D A bunlar da birbirine eşit. Sonra A C ile C A, A C ile C A bunlar da birbirine eşit. O zaman bu iki üçgen sıralama olduğu gibi doğru yazılmış. Her zaman doğru olacak. Tabii ki doğru cevabımız A seçeneği oluyor. Diğer seçeneklere baktığınız zaman e, burada sıralamanın farklı olduğunu, kenarların örtüşmediğini görebilmeniz mümkün. Hatta B'nin olmayacağını görelim. A B ile A D eş, eşit olması gerekiyor diyor eşlik dediği için. A B ile A D bakın birbirine eşit olmadığını görüyoruz. Yedinci sorumuzdayız. A B C üçgeni eşittir M K L üçgeni olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yine her zaman doğrudur demiş. Şimdi şöyle baktığım zaman yine benzerlik demiş, sıralamalarını farklı veriyor. B A C demiş. Şimdi şurada nasıl bir değişiklik yapmış? A ile B'nin yerlerini değiştirmiş. A ile B yer değiştirdiyse o zaman burada M ile K yer değiştirecek. Buna karşılık gelecek olan şey e, üçgen K M L üçgeni olacak. Burada K M L yazmış. Evet. Ama buraya ne demiş? Benzerdir demiş. Bu ikisi eşse bu benzerdir. Eğer e, iki üçgen eşse siz buna benzerdir de diyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Çünkü neden? E, benzerlik oranı birdir. Eş olan bütün e, çokgenler aynı zamanda benzerdir. Ancak şöyle bir durum var. Benzer olan çokgenler e, aynı zamanda eş olmayabiliyor. Doğru cevabımız burada her zaman doğru olacak seçenek A oluyor. Diğer seçenekleri incelediğiniz zaman sıralamanın aynı olmadığını görebilmeniz mümkün. sekizinci sorumuzdayız. Diyor ki koordinat düzleminde verilen A E C üçgeni eşittir D E O. Şu iki üçgen eşmiş. O zaman e, şöyle bir bakalım. Eşit olan açıları hemen e, yazalım. E, A ile D açıları eşit. Peki. A'ya çizgi dersem D de ben de çizgiyim diyor. E ile E eşit. Bunlar zaten ters açılar. Şu iki açı birbirine eşit. C ile de O eşit. C zaten doksan derece. Burası da doksan oluyormuş. Zaten olacak X ve Y eksenlerinin kesiştiği nokta. Peki.
O E iki birim demiş. Şu uzunluk iki birim. O A altı birim demiş. Buranın tamamı altı birim. E o zaman buraya da dört kalır. Hemen onu da yazayım. Ne diyor? Olduğuna göre O D'yi soruyor. Şurayı soruyor. X diyelim. Ne ola ki burası acep. Şimdi bu iki üçgen eş olduğuna göre aynı açıların karşısındaki kenarları da birbirine eşit olacak. Burada doksanın karşısında dört varsa bu üçgenin doksanın karşısında da dört olmak zorunda. Burada ne var? İşin içinde bir Pisagor bağıntısı var. Pisagor bağıntımızı uygulayacak olursak dik kenarların kareleri toplamı ikinin karesi eşittir hipotenüs olan dördün karesine eşit. X kare eşittir. Burası on altı yaptı. Bu da dört yapmıştı. Attım diğer tarafa, eksi dört olarak geçti. X kare eşittir on iki olur. Her iki tarafın kökünü alacak olursam burada x kalır. on iki dediğimiz sayı nedir? dört çarpı üç şeklinde yazılır. dördü de dışarıya aldım. iki kök üç oldu. X'in değeri doğru cevap C seçeneği oluyor. Dokuzuncu sorudayız. Diyor ki birim karelerden oluşan zeminde verilen şekillerin her birine en az kaçar birim kare eklenirse bu iki şekil eş olur diyor. Eş şekil oluşturmaya çalışıyoruz. Ancak e, buradaki kural ne? Her birine ekleyeceğiz birim kareleri. Ama her birine ekleyeceğiz ama en az ekleyeceğiz. Peki. Şıklarda bir var, iki var, üç var ve beş var. En az eklemeye çalışarak o buradaki şekilleri eş yapmaya çalışalım. Şimdi şurada en tepede bir tane var. Bunun da en tepesinde bir tane olsa şu şekilde yerleştirsem. Bakın şunlar aynı oldu. Şunlar eş oldu birbirine. Sonra bunun altında sağa dayalı iki tane kare var. Şunlar, şunlar. Bunlar da eş. Bakın eş olanları şöyle nokta koyayım. Şunlar eş oldu. Şu ikisi aynı yerde. Bunlar da eş oldu. Sonra ne var? Şurada üç tane var o iki tanenin altında. Ama burada ne var? Burada iki tane var. Şu şekilde doldurursam, şuraya kare eklersem o zaman bir, iki, üç tanesi, bir, iki, üç tanesi eş olmuş oldu. Onun altında ne var? Onun altında iki tane sağa dayalı var. iki tane sağa dayalı burada var. Bu da tamam. Burada ne var? Burada bir tane boşluk var. Burada üç tane var. O zaman şurayı doldurmam gerekiyor. Şurayı doldurdum. Bakın bir, iki, üç tane dolu. bir, iki, üç tane dolu. Bu da bitti. Şimdi ne kaldı geriye? Şuraya bir tane eklemek kaldı. Şuraya da ekleyince bununla bu da o tam olarak <clears throat> oturmuş oldu. Dolayısıyla baktığımız zaman bu iki şekil eş şekiller oldu. Her birine kaçar tane eklemiş oldum? İki tane buraya, iki tane buraya. Yani ikişer tane eklemiş oldum <clears throat> her birine. Doğru cevabımız da C seçeneği oluyor. onuncu sorumuzdayız. Diyor ki şekildeki K L M N dörtgeninde diyor K M köşegen ve K L diktir K M. Burası da doksan derece diyor. altı vermiş, on vermiş dik üçgende. altı, sekiz, on üçgeni hemen gördüm. Şuraya K M'yi sekizi yapıştıralım özel üçgenlerden.
K L M eştir M N K demiş. Bu iki üçgen eştir diyor. L açısı doksan ise N açısı e, şurada hangisi doksan? Burada K açısı doksan, M açısı doksan olacak. O zaman şuraya doksanı yerleştirdik. doksanın karşısında ne var burada? on var. Burada doksanın karşısında eş dediği için burası da on olmak zorunda. Zaten geriye altı kaldı. Burası da altı oldu. K N artı K M'yi sorduğu için K N kaç yapıyor? Şurada bakalım. K N on artı K M. K M de sekiz. İkisini toplarsam on sekiz. Doğru cevabımız B seçeneğinde var. on birinci sorudayız. Kareli zeminde verilenlere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlış olan seçeneği bulacağız. A B C D, A B C D bir dikdörtgen ile K G H C, K G H C şu dikdörtgen benzerdir demiş. Bakalım. Şimdi burası kaç birim? iki birim. Burası dört. Kısa kenarlar iki katı. O zaman uzun kenarlar da iki katı olması lazım. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim. bir, iki, üç, dört, beş. beş de zaten burasıydı. on iki katına çıkmış. Evet, bunlar benzer oluyor ve benzerlik oranı da zaten iki. B şıkkına bakalım. A B F E. A B F E. Burada ne var? Bir dik yamuk var. Şu şekilde ile C D E F eştir demiş. C D E F. Bu da bir dik yamuk. Bu da eştir demiş. Bakalım. Şimdi bunların karşılıklı gelen kenarlarına bakalım. bir, iki, üç, dört. dört birim burası. bir, iki, üç, dört. dört birim de burası. İkisi eşit. Güzel. Diğer kenarlara bakalım. Bunların karşısındaki kenarlara. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Burası. Bu da karşı gelen burası. bir, iki, üç, dört, beş, altı da burası. Bunlar da eşit. Sonra dik olan şu kısımlara bakalım. dört birim burası. Burası da dört birim. Şuralar ortak zaten. O zaman bu iki üçgen şey e, üçgen değil bunlar. Ne demiştik biz buna? Yamuk demiştik. Bu iki yamuğumuz eş midir? Dörtgenimiz eşittir. Evet, güzel. <clears throat> C seçeneğindeyiz. B G K, B G K, B, B nerede? Burada. B G K. Evet. B G K üçgeni ile C A B benzerdir demiş. Ee, buradaki C A B benzerliğe bakalım. <clears throat> İkisi de dik üçgen. Ee, dik üçgenin dik kenarlarından kısa olanı kaç birim? Şuradaki iki birim. Diğer A B C üçgenindeki, yani C A B demiş. Buradaki üçgendeki benzer mi? Ona bakacağız. E, dört iki katına çıkmış. Diğer kenarlar iki katına çıkmış mı bakacağız şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. beş birim burası. E, dik kenardan diğerinde burası olacak on birim. Bu da iki katına çıkmış. E, bunlar iki katına çıkmış. Açı da e, doksan derece. E, buradan tabii ki şu kenarda yine hesaplayıp burayı da bu hesaplayabilirsiniz. Bunlar da iki katına çıktığını göreceğiz. Dolayısıyla bunlar da benzerdir. Güzel.
O zaman geriye D seçeneği kaldı. Ama bakalım eştir demiş, eş olmadığını görelim burada. B G K yine B G K buradaki dik üçgeniyle diyor. C F L diyor. C F L üçgeni eştir demiş. Bakacağız. Şimdi burada doksan derece. Buranın doksan derece olduğunu bilmiyoruz ama oldu da doksan derece desek bunun karşısındaki şuradaki uzunluk ile şu uzunluk eş midir? Eşit midir bakalım. Eş olması için eşit olması lazım. bir, iki, üç, dört, beş. Burası altı birim. Buranın altı birim olmadığını biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü burası iki birim. Burası da beş birim olduğuna göre e, özel bir üçgen olmadığı için burası köklü bir sayı çıkacak. Ama burası köklü bir sayı değil. Ondan dolayı da yine görebiliyoruz ki D seçeneğindeki bu iki üçgen eş değildir. on ikinci ve son sorumuzdayız. Diyor ki kareli kağıt üzerindeki A B C D dikdörtgeni şekildeki gibi on bir dörtgensel bölgeye ayrılmıştır. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane dörtgensel bölgemiz var. Güzel. Oluşan on bir dörtgensel bölgede benzer dörtgenler aynı renge boyanıyor diyor. Benzer olanlar aynı renge boyayacakmışız. Buna göre e, boyalı olmayan kaç dörtgensel bölge kalır diyor. Şimdi olaya başlayalım. Bakın şurada küçük bir dikdörtgenimiz var. bire iki. bire iki. E, şuradaki dikdörtgenimiz var. ikiye dört. bire iki, diğerinde ikiye dört. İki katına çıkmış, iki katına çıkmış. O zaman bu ikisi nedir? Bu ikisi benzerdir. Sonra ikiye dört olan yine burada bir tane daha dikdörtgenimiz var. Bunlar da buna benzerdir. Şu ikisi yine eştir aynı zamanda. Eş olması benzer olacağı anlamına da taşır. Çünkü benzerlik oranı birdir. Devam ediyoruz. Başka nelerimiz var? Bakın üçe bir, iki, üç, dört. üçe dört olan bir dikdörtgen gördüm. üçe dört olan bir dikdörtgen gördüm. Bunları da farklı bir şekilde yapalım. Şöyle bir şey yapayım. Şöyle yapıverdim. Bunlar da yine e, eştir. Aynı zamanda tabii ki benzer olacaktır. Ne var burada? İki tane kare var. Bir minik karemiz var, bir de büyük karemiz var. O zaman şu kareyle şu karemiz de yine benzer oldu. Neden? Çünkü düzgün e, bu şekildeki karelerin tamamı diyelim. Yani düzgün çokgenlerin tamamı. E, örneğin e, bütün kareler birbirine benzerdir. Bütün düzgün altıgenler e, birbirine benzerdir. Düzgün beşgenler, hepsi bunlar birbirine benzer olacaktır diyoruz. Başka var mı? Ee, başka bakalım. bire bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört var. bire dört var. bire dört kaldı. Şunları hallettik zaten. Bunları silelim. Şurada ikiye üç var. ikiye üç kaldı. Ee, üçe üçe bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kaldı. Ve ikiye bir, iki, üç, dört, beş. ikiye de beş kaldı.
bir, iki, üç, dört tanesi kaldı. Evet. Bunlardan benzer olan var mı diye bakalım. Ee, birbirinin katı mı? iki katına çıkmış bir. Bu iki katına çıkmamış, olmamış. Ee, iki, iki, üç, beş bunlar da olmaz. Ee, üç katına çıktı desem şu ikisinde bire üç. O zaman dört üç katı çıkacak. Çıkmamış. Böyle bir şey söz konusu değil. Ee, diğerlerinin benzer olmadığını görüyoruz. dört tane kalan bunlar e, çokgenlerimiz benzer değildir diyoruz.